Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni intro yaptım. Şu introyu bana yapan arkadaşımızın ismi Besircan. Onun da YouTube kanalı var. Onun kanalını açıklamadaki linkte bulabilirsiniz. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Araba bugün sizlerle birlikte kullandığım video çekme programı, ayrıyeten renderlama programını göstereceğim. Bu program çok güzel bir program. Belki birçoğunuz kullanıyorsunuzdur. Yani bu programı ben tavsiye ediyorum sizlere. Gördüğünüz gibi program şu. En başta açtığınızda bir tane şey geliyor, işte İngilizceniz varsa onu dinleyebilirsiniz. Bir eğitici falan geliyor. Yani bunda şu tuşa basarak bir video çekebilirsiniz ya da şu tuşa basıp videonuzu buradan seçip renderlama yapabilirsiniz. Mesela bir tane yapalım. Şunu koyduk. Şuraya sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Şunu başlatın. Şurada gördüğünüz gibi video geliyor mesela. Şuna ne yapalım? Şimdi şuna bir yazı ekleyelim. Mesela şunu yazıyoruz ve diyelim şuraya koyduk. Ama bu kaç saniyelik olsun? Şöyle bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz kaç saniye olsun. Şu noktadan beri gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Hemen şuna basıyoruz. Şöyle bir ekran geliyor. Şuraya zaten bu full versiyon. Şimdi ücretsiz olduğu için ekrana şöyle bir Text Smith yazısı geliyor. Onu da gösteririm ileriki videolarda. Onu da yapabiliyoruz. Onu kaldırabiliyoruz. Şimdi önümüze şuradan benim tavsiye ettiğim bu. Yani ben bilgisayar çok güçlü değil. Eğer bilgisayarınız bayağı bir güçlüyse şunu yapabilirsiniz. Veya şunu yapabilirsiniz ama benden tavsiye şu. Bunu ileri basıyoruz ve yapacağımız videonun ismi ne olsun? Mesela hemen deneme diyorum. Burada zaten yükleyeceğiniz yer gözüküyor. Sona basıyoruz ve önünüze şöyle bir şey çıkıyor. Şu dolunca render tamamlanıyor.
%100 oldu ve yazı da oraya geldi. Böyle kolayca profesyonel bir şekilde render de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir de arkadaşlar şunun hemen şeyini de göstereyim. Yerel siteye geldi aynen. Şuradan Camtasia. Deneme yazdım işte. İşte videonuz şuraya geliyor arkadaşlar. Ha, işte bu. Buraya geliyor. Şuradan zaten açıp izleyebiliyorsunuz. Bir yere de şuradan böyle kolay bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Eğer bu videoya 10 like gelirse bunu o Text yazısını kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar.
Konnichiwa.